Şimdi tatlı yiyip tatlı konuşalım mı?
Evet.
Ama tatlılardan önce...
Hodri meydan. Hodri meydan.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hodri meydan.
Hayır.
Bakalım.
Evet.
Onu
Düello sahipleri neler yapacaklar?
Gerçekten netleştirdiniz mi bunu?
Hayır diyelim Allah aşkına.
Hayır.
Vay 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 vay
Yapmayın.
Ya yapmayın.
vay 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 vay.
Yapmayın.
Bir saniye, bir saniye. Önce şunu öğrenmem gerekiyor.
Yavrum benim.
Bir dakika. Kaç tane yersiniz?
Kaç tane diye bir şey yok. Herkes yiyecek, yediğini buraya koyacak. Yiyemeyen oraya bırakacak.
Can kardeşim.
Kabul ediyorum. Acı, çok acıysa yiyemem zaten.
Aynen. Yani sözümüzü yiyebiliriz yani.
Evet.
Önemli değil.
Tabii ki.
Yapmayın.
Yılmazcığım.
Meydan okudum, kazanmış olurum ben.
Aynen.
Yılmazcığım. Yol yakın.
Önemli olan yarışmak.
Seni çok seviyorum.
Tadına bakacağım, yok.
Seni çok seviyorum.
Biz kabul etmeyelim hadi.
Tadına bakacağım.
Seni çok seviyorum. Sen benim canımsın. Üzmek istemiyorum.
Yarıya kadar bir şey yok Can Usta. Yarıya kadar bir şey. Yarıdan sonrası acı.
Yarıdan sonra başlıyordu.
Yarıdan sonra başlıyor.
Yarıdan sonrası acı.
Aynen. Evet, bakıyoruz ve Can Bey'in yüzüne girelim, bir yaklaşalım. Acılı bir yanma geldi. Aynen, yanma geldi oraya.
Gırtlak buradan geliyor.
Evladım, evladım.
Değil.
Bak bak. Eyvah eyvah.
Yavrum benim, bak dikkat et. Sıkıntı olmasın bir de bunu.
Yılmaz.
Galiba burada biraz sıkıntı var bak.
Biliyorsun.
Yılmaz.
Biliyorsun yani, bir de gerisi var.
Yılmaz. Yandan ısır, yandan çevir. Yandan.
Acı mı kardeşim?
Biraz.
Biraz.
Yılmaz. Yandan ısır. Yandan ya küçüğünü.
İtirazım var, küçükleşmesin.
Allah Allah. Sen de sanki salatalık seçtin.
Baboş, baboş.
Ne fark eder?
Yediğin ne?
O da küçük elindeki. Bak incecik minnacık en küçüğü.
Bak yarısı gitti ha.
Tamam bitti bitti. Bu kadar yeter hadi.
Ah ya, çok duygulandın sen.
Evet. Acı.
Tatlı yiyeceklerdi,
Evet.
Lütfen rica ediyorum.
acıyorlar.
Alkışlıyoruz. Adam elini uzattı, hala bağırıyor.
Cansın can.
Evet ya. Arkadaşlar hiçbir şey yok ya.
Hadi ya. Bir tane.
Hadi bakalım sıra sizde.
Arkadaşlar.
Sıra sizde.
Ama o sesi alamadık sizden.
Arkadaşlar bu kadar tatlı bünyede acı durmaz.
Ama o göze de yaklaşın lütfen.
O üst yakında zaten.
O göze de yaklaşın.
Ben giderim. Giderim ben. Değil mi?
O kadar yani.
Hiç sıkıntı yok. Devam ediyorsun ederim.
Baba.
Yok ben tamam.
Baba buyur.
Gerçekten acı biber.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Eyvallah kardeşim benim.
Hem de bayağı acı.
Acılığı var, sıkıntı yok. Ama yeriz.
Gözlerinden belli oldu zaten hemen. <laughs>
Ay kuzu. Bilal ben de
Siz yer misiniz?
Ben yok.
Siz yer misiniz?
Allah'ım sana geliyorum bugün ben.
Aynen, ne oldu?
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu?
Yeriz.
Anladım. Şu anda gözler Gülşen Bubikoğlu'nun Tarık Akan tarafından terk edildiği hali gibi.
Kirpikler kaşlar.
Aynen öyle yani. Şu an biraz dramatik bir sahne yaşıyoruz.
Aynen.
O zaman madem acı yedik, tatlı yiyecek hali. <laughs> Ay ya canım kardeşim benim ya. O zaman hadi tatlara başlayalım.
Nasıl bir iddiadır ya?
Yapmayın.